Biraz önce söyledim. Neden otuz bin kişilik, kırk bin kişilik bir Yahudi e, lobisi e, bir buçuk milyonluk bir İskandinavya'daki Müslüman nüfustan çok daha etkili e, adımlar atabiliyor? Neden onlardan çok daha fazla bir güce sahip bu konudur? Şimdi yapılacak işler tabii o kadar çok ki yani bir iki madde olarak saymak da mümkün değil ama bir kere bizim ülkemizin insanları başta olmak üzere Türkiye'yi kastediyorum. Genelde ise İslam e, kökenli insanları çok etkin organizasyonlar içinde olmaları lazım. Herhangi bir ülkede ben size söyleyeyim, hatırlıyorum Almanya'da yaklaşık on bin civarında Türkiye kökenli örgüt var, organizasyonlar var. Bakın böyle bir şey olabilir mi? Yani bir ülkenin nüfusunun on bin tane parçaya bölünmüşlüğü olabilir mi? Yani şimdi bu, bu bir tablo. İkincisi, e, sessiz diplomasiye çok daha fazla önem vermek lazım Kazım Bey. Masa diplomasisine. Çünkü karşıdaki hasım taraf artık şunu keşfetti. Ben e, Kur'an-ı Kerim yakarak kutsal kitabımıza, Müslümanlara hakaret ederek onların her türlü ağır, şiddetli tepkisini doğurabiliyorum ve büyük dalgalanmalar yol açabiliyorum. Hani bunlar tabii ki haklı ama bunun yöntemi üzerinde hepimizin bir daha düşünmesi lazım. Bu, bunun dışında e, söylediğim gibi Türkiye artık e, siya, e, seçim dönemini bitirdi. Artık önümüzdeki dönemde bu tür konuları hep birlikte dayanışma, sağduyu içinde e, düşünmemiz lazım.